Bugün gördüğünüz gibi yine çok efsane bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ımıza yeni güncelleme sonunda geldi arkadaşlar. Oyun ikide bakım molasına girdi ve saat şu an sekiz buçuk, daha yeni çıktı arkadaşlar. altı buçuk saatlik bir bakım molası. Ne oldu böyle valla, şu an gördüğünüz gibi herkes aktif oyunda. Kostüm rozeti hediyesi, Ateş Böceği Rico, Horus Baba, Önde Bekçisi Nita ve Siyah Tavşan Penny. dört tane kostüm kazandık. Bir tek Rico'nunki ee, animasyonlu, diğerleri animasyonsuz olsun. Çok güzel hepsi. Arkadaşlar e, şu an çok heyecanlıyım. Yeni güncellememiz geldi an itibariyle. Kaya Savaşı. Çok özlediğim bir moddu be. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kaya Savaşı gelmiş. Daha sonrasında burada basket savaşı var. Biliyorsunuz basket savaşı kalıcı oyun modu oldu. Evet, şimdi dükkana girelim bir de. Bakalım dükkanda neler var. Oo, Mendiye sprey var. Güncelleme ödülü olarak seksen kredi yedi yüz kırk altın var. beş gün on beş saat diyor. Yani pazartesiye yetmiyor değil mi? Ee, bir dakika, sizi rahatsız etmeye alalım arkadaşlarımız, kusura bakmasın. Şöyle şuradan rahatsız etmeyi alalım. Evet. Arkadaşlar bu yetiyor pazartesi gününe, bir bakayım, hesaplama yapayım. Sanırım yetiyor. Bırakayım mı pazartesi gününe? Bu neyse, onu sonra düşünürüm. Çünkü benim şöhrete gidiyor krediler ve Hayalet Şövalye Frank de geldi arkadaşlar bu arada. Pem tatilde de indirime girmiş. Oo, bayağı indirime giren kostüm var. D J'imiz doksan dokuz taşa düşmüş. Ama Brawl Pass. Aa. Arı boğ mu? E ben arı boğu açmadım ki. Açtım mı ben? Arkadaşlar ben arı boğu açmadım ama gelmiş. Nasıl oluyor bu? Artık açmadan da geliyor mu yani? Güç ligi kostümü diyor. Ben arı boğuyu açmadım. Adım gibi eminim. Ama dükkanıma gelmiş. Artık demek ki açmadan da geliyor kostümler. Yani ben öyle anladım. Çünkü ben arı boyu açmadım. Adım gibi eminim. Ben güç ligi oynamıyorum çok çok uzun bir süredir. Ama arı boğu gelmiş dükkanıma. Güzel, çok iyi. Eğer böyle gelecekse mük. Mükemmel yani. Neyse şunu da alalım arkadaşlar. Riske atmayalım. seksen kredi zaten tonlarca kredi biriktirdim ben Brawl Pass'unda. Onlarla zaten açacağım şeyi. Ay pardon, ben niye pazartesi düşünüyorum? Pazartesi zaten... Ay arkadaşlar benim kafa gitti ya. Pazartesi sanıyorum Willow gelecek. Pazartesi yeni Brawl Pass sezonu gelecek. Bir de R T gelecek arkadaşlar. Pazartesi Willow gelmeyecek. Benim kafam karıştı, kusura bakmayın. Evet şimdi gelelim buradan. Face'imizi küçültelim artık iyice. Arka planı görüyorsunuz, böyle ünlemler falan çıkıyor. Gri siyah renk karışımında. Bu sezon bu arada arkadaşlar kırk bin kupa yapacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. Bu sezon kırk bin kupa olacağım. Size sözüm olsun. Yani bu sezon derken bu gireceğimiz sezon. Bu sezon değil. Bu sezonun bitmesine zaten şurada ne kadar kaldı?
beş gün kaldı. Bu bir sonraki sezon. Pardon, bu sezon değil. Yanlış sözcük kullanmış oldum. Bir sonraki sezona girdiğimizde arkadaşlar kırk bin kupa yapacağım. Sizlere söz veriyorum. Şu anda otuz beş bin dokuz yüz kırk bin güncelleme şey e, sezon sıfırlanmadan bir otuz yedi bin olmayı düşünüyorum. Bir sonraki sezon arkadaşlar kırk bin kupa sözüm olsun sizlere. Bu sezon değil. Bakın başta yanlış söyledim. Kusura bakmayın. Bir sonraki sezon kırk bin kupa size sözüm arkadaşlar. Ben biliyorsunuz sözlerimi tutarım. Şimdi geldik savaş kartı bölümüne. Evet. Bunu şöyle alalım. Oy, çok güzel. En sevdiğim savaşçı tabii ki de Shelly değil. En sevdiğim savaşçı Leon arkadaşlar. Savaş kartından e, buraya Leon. Bir de hmm, Leon'dan sonra Bibi'yi çok severim. Bibi nerede? Bibi, Bibi, Bibi. Heh. Bibi de burada. Aa, yok, bir tane mi alıyoruz? Pardon. İki tane alıyoruz gibi görmüştüm ben. Neyse dur, Leon'u seçelim hemen. Tabii ki en sevdiğim karakter benim her zaman Leon, bilmeyenler için. Nerede Leon'umuz? Heh. Leon. Bu ne? İşte iki tane olmuyor mu böyle? Bir de futbol olsun hadi, tamam. Bu ne? Varsayılan rozet. He. Kurt Adam Leon rozeti tabii ki. Nerede o? Kurt Adam Leon rozeti. Evet şu. Ünvanları da açamadık zaten değil mi? Ünvan açmak için ustalığı fullememiz lazım. Oyundan attı. Herhalde çok böyle yoğun bir şey var. Zaten kasıyordu gördüğünüz gibi oyun. Çok yoğun bir yüklenme var herhalde. Oyundan attı. Hemen geri girelim tekrar. Ay çok güzel arkadaşlar. Belki de oyunumuza gelen en büyük güncelleme olduğu için, yani en büyük güncellemelerden biri olduğu için bakımı arkadaşlar altı buçuk saat sürdü yani. Ee, şimdi devam ediyoruz. Heh. Buradan evet bunları seçmiştik. Başka bir şey yapıyor muyuz abi? Aynen, başka bir şey yapmıyoruz. Böyle buraya da yine Leon kalsın. Hı. Rengimiz abi böyle yeşil olsun. Tamam, savaş kartımı ben ayarladım. Şimdi gelelim ustalığa. Bir dakika, şuradaki yeni yazısı da bir kalksın, gözümü bozuyor. <laughs> Şimdi şuradan bir ustalık kısmına gelelim. Ustalık. Tabii ki önce Leon'da ustalaşacağım abi. bin altın veriyor. yüz elli güç puanı, yüz kredi, üç yüz güç puanı, iki bin altın, iki yüz kredi. Ay, özel Leon oyuncu simgesi veriyor ve sinsi tehdit ünvanı da. Tabii ki hepsini Leon'la ilgili olan şeylere kullanacağım arkadaşlar. Yani ünvanı da Leon ünvanını kullanacağım. Profil simgesi de Leon simgesini kullanacağım. Rozette de Leon rozetini kullanacağım. Benim en sevdiğim karakter Brawl Stars'ta her zaman her daim Leon. Evet. Şimdi Leon'la birlikte o zaman abi hemen ustalığımızı kasmaya başlayalım. Leon'umuzu seçelim buradan.
Yine oyun biraz kasıyor. Çok yüklenme var diye herhalde. Kaya Savaşı'nda da manyak kasılır he. Kaya Savaşı'nda sekiz yüz yapmıştım zaten soloda. Evet. Kaya Savaşı'nda girelim bakalım. Facecam'i birazcık daha küçültelim şöyle. Haydi bakalım. Kaya Savaşı'nda Leon'la başlayalım ustalığımızı geliştirmeye. Kupamız da düşük değil bu arada. Yüksek kupalarda oynuyorum. Evet. İşte. Gördük arkadaşlar. Mesela Surge gördüm orada. Bir Edgar gördüm sanırım. Artık gördüğünüz yeni ekran bu şekilde, başlama ekranı hesaplaşmada da görebiliyoruz hangi karakterlerin olduğunu ve diğer rakiplerin de savaş kartını görebiliyoruz. Benim de savaş kartımı zaten demin yaptık sizlerle. Her şeyi Leon'u seçtik neredeyse her şeye. Bir de futbol hastası olduğum için futbol rozetini seçtim bir tane de. Evet, Edgar görmüştüm seni Edgar. Devam. Çok güzel. Şuradaki yükü de alalım. Kaya Savaşı'nı çok özlemişim. En sevdiğim hesaplaşma haritaları. Oo! Yeni efekt gelmiş Leon'un ultisine. Şeker bırakıyor yere. Bunu niye hiç söylemediniz sneak peek'lerde? Evet arkadaşlar, Leon'a yeni bir özellik de gelmiş. Şeker fırlatıyor yere. Acaba kostümün özelliği mi yoksa direkt Leon'un özelliği mi? Onu bilmiyorum. Buradan Leon spreyini bile almıştım. Tam bir Leon hastasıyım valla. Kurt adam Leon emojimizi de atalım. Demin oyundan attı arkadaşlar. Çok oyunda yüklenme olduğu için kusura bakmayın. Kaya Savaşı'nda Leon'la bir, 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 bir birinciliğimiz, bir winimiz yok mu peki? Evet, bu Surge demin gördüğümüz Surge mü? Yok, o el yapımı Surge. Bir Surge daha varmış. Bak ona bakamamıştım. Evet, başta bizim uğraştığımız Brock Surge'ü öldürdü. Hop. Bu oyun çok kasıyor. Bakın bir daha ultisini kullandım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yere mavi bir lollipop bıraktı. Çok iyi. Aha, Edgar. Şöyle saklandım burada. Güzel. Edgar'cığım merhaba. Evet, orada bir fight çıkacak. Brock öldürmek üzere, Edgar kaçtı. Brock bana ulti attı. Sen görürsün. Seni ikinci yapmayacağım. Seni ikinci yapmayacağım Brock efendi. Bana atlama Edgar. Bunu ikinci yapmayalım. Bu pislik. Evet. Bak hain Edgar'a bak. Ve arkadaşlar birinciliğimizi alıyoruz. Çok pro oynadım be. Ve bakalım ustalığa şimdi kaç puan geldi? elli ustalık puanı aldım. Bir de altmış bin hasar görevi varmış, o da oluyor. Bir tur daha oynayacağım. Kaya Savaşı'nı çok özlemişim bu arada. Mystery at the Hub. Merkezde gizem. Yeni Brawl Pass sezonumuz gelecek bildiğiniz gibi pazartesi günü R T karakteri gelecek. Onun kızıl R T kostümü gelecek. Bir Leon daha var. Bir Edgar var. İki Leon var hatta. İki Edgar var hatta. Böyle hangi karakterlerin olduğunu görüp ona göre önlem alabiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel olmuş bu yeni başlama ekranı da.
Bak şimdi Edgar'ı nasıl kandıracağım. İzliyor muyuz? Bak bıraktı gidiyordu yükü. Sonra gerçek beni görünce geldi ama geç oldu. Öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar Leon'la çok proyumdur. Üstüme yani tanımam diyebilirim Leon'da. Diğer karakterlerde bu kadar iddialı değilim ama Leon'da çok iddialıyım. otuz rütbe zaten Leon'um biliyorsunuz. Şöyle görünmezlik bastım abi. Şuraya gireyim ben. Kimse beni görmeden. Evet buraya güzelce girdik. Kal gel. Gel. <laughs> Güzel. Fırsatçı bir kill daha aldık. Şuradan Leon spreyimizi yere bırakalım. Şekerci Leon emojimizi atalım. Burada bir Leon daha var. Kostümsüz Leon. Bunu görmüştük zaten başlama ekranında. Savaş kartı bölümünde. O da Leon'u koymuş. Ama benim kurt adam Leon. <laughs> Evet altı kişi kaldı. Bir Emz var. Bu Emz'e dikkat etmemiz lazım. Birden çıkıp üç mermisini birden bize kullanabilir. Yani şu çalıda beklemeyeceğim o yüzden. Burada şuraya soldan gideceğim. Biraz parmağım facecam'i kapatıyor olabilir. Kusura bakmayın. Ve Emz orada Leon'u öldürdü. Tamam yedi yüküm var. Karşımda iki yüklü Emz. Emz hafif alınacak bir karakter değil. O yüzden şöyle şunu bastım. Ama görüyor beni. Hata yaptım, hata yaptım. Çevresinde dolaştım, hata yaptım. Gördü beni. Görünmezliğimi boşuna kullandım ama olur öyle şeyler. Deminden beri ne kadar pro oynadığımı görüyorsunuz yani. Aha bir Leon daha geldi, sıkıştırdı orada Emz'i. Güzel. Kurtulduk oradan. Hayır. Hayır be. Dördüncü olduk arkadaşlar. Demin elli mi almıştık? otuz mu almıştık ustalık puanı? Bakalım şimdi kaç alacağız? Evet bir elli daha aldık. Demin de elli almıştık. Güzel. Bir tur daha oynamak istiyorum arkadaşlar. Sonra bitireceğim. Orada karambole geldik. Öldük ama yine dördüncü olduk. Çok iyi. Leon'la bir tur daha oynayacağım. Yine ustalığımız artsın. Sonra arkadaşlar bitireceğim. Buzz var. Crow var. iki Crow. iki Surge. iki Buzz. Bir Spike. Bir Bull. Bir Leon. Herkesi gördüm. Bull burada. Bull buldum seni. <laughs> Arkadaşlar bu gülüş de yeni şey oldu bana, ağzıma takıldı hehe diye. Bulcum çekil. O yük benim. Oh üç yükle şöyle ortada durayım. Bazlar ama gelmesin buraya. Bazlar tehlikeli. Buzz şu an çok O P bir karakter. Zaten oyuna geldiğinden beri çok O P'ydi. Hala çok O P. Özellikle o donduran ultisiyle. Ben bunu öldürürüm. Tamam. Aa, hain Spike. Fırsatçı hain. Geldi orada beni altıncı yaptı. Şimdi mesela kaç aldım? Hiç almadım. He, eksiyince hiç almıyor muyuz? Sanırım arkadaşlar eksiyince hiç ustalık puanı almıyoruz. Artı kupa almamız lazım. Artı kupa alınca da hep elli mi alıyoruz acaba?
O da olabilir. Bakalım bir arkadaşlar bakalım. iki Mortis, iki El Primo, üç Mortis pardon, iki Edgar, iki de Crow var. Hep ikişer ikişer geliyorlar. Sıkıntı değil, gelsinler. Aybo King Leon oynuyor sonuçta. Sen bir şöyle bir git bakayım. Senin bir gözünü korkutalım. O kutuların canı altı bin beş yüz. sekiz yüz kupalı adamlar gelmiş demek ki. Alışkınız kardeş, biz bin kupa yaptık Leon'u. <laughs> Aa, Edgar buraya gitmiş. Bu yükü de ben alacağım. Çekin. He, yükü vermezsen ben de se- kendini seni alırım. Derken kaçtı. Hemen şöyle bir görmezlik basıp akıllı bir şey yapmam lazım. Ama buradan Mortis çıktı ve Mortis'i öldürdüm. Çok güzel. Oyun. Oyun kasıyor. Oyun kasma. Arkadaşlar oyun çok kastı. Görüyorsunuz şu an hiçbir şey yapamıyorum. Abi kasma oyun, ne oluyor? Arkadaşlar ekran öyle e, internet sembolü geldikten ve öyle takıldıktan sonra uzun bir süre gelmedi ama şimdi geldi ve o tur ilginç bir şekilde ikinci olmuşuz. Şimdi arkadaşlar son turumuza bir daha girelim. Sonra ustalığımızı tekrar inceleyelim. Karakterlerin ünvanlarına falan bakalım. Ben Leon'la oynamaya daldım. Sonra arkadaşlar ha bir de hangi hesaplaşma haritaları yeni gelmiş falan onlara bakalım. üç tane dört tane Leon'uz. Bir Eve var. Bir Shelly var. El Primo da vardı galiba. Leon burada süper gidiyor ya. Bir de en sevdiğim karakter olduğu için Kaya Savaşı'nı çok seviyorum. Kaya Savaşı haritası tam benlik yani. Leon'u zaten burada solo'da yani tek hesaplaşmada sekiz yüz kupa yapmıştım. Sonra avcılarda bin kupa yaptım bildiğiniz gibi. Yani izleyenler bilir, eskiden beri izleyenler. Aslında çok da eskidi yani. Birkaç ay, altı sekiz, yedi sekiz ay önce. Evet, şimdi burada biraz duralım. Şu Eve beni kurcalamasın. Ben onu bir kurcalarım birazdan. Görür o gününü. Tamam Eve, seni yazdım. Deminki maçı nasıl o Brock'u yazdıysam seni de şimdi yazdım Eve. Orada deminden beri benimle uğraşıyorsun. Ha bak gör, sen göreceksin. Oyun sonu sana göstereceğim. O inşallah oradan ultili bir Shelly çıkar kafana patlatır, görürsün gününü. Eve'e bak ya. Sabahtan beri bize sıkıyor. Sanki öldürecek. Anca böyle bir karambol olur üç dört kişi. Anca sen o zaman öldürebilirsin beni. üç dört kişi araya alırlarsa. Yoksa hayatta öldüremezsin. Aa, ultili Shelly. Saygılar abla. Saygılar. Ben de bir ulti kasayım. Ben de bir ulti kasacağım ya. Heh. Tamam, ben de ultimi kastım. Şimdi bakalım kim satacak önce. Ben de satabilirim. Hiç belli olmaz. Orada bir karambol olursa ben de hemen ateşe başlarım. Evet arkadaşlar geldim, kusura bakmayın.
Şimdi şuradan, aha, oha, bir Leon daha çıktı. Ne oluyor oğlum? Ah be, üçüncü olduk. Kim birinci oldu? Fang. Arkadaşlar bakalım şimdi kupamız elli beş ustalık almaya başladık. Şimdi bir de çıkıp arkadaşlar karakterlerimizin e, ünvanlarına falan bakalım. Ustalık yollarına. Mesela Buster'ın ustalık yolunda bakalım. Yine bin altın, yüz elli güç puanı, iki bin altın, yüz kroma kredi. Özel oyuncu simgesi böyle büyük sükse mesela Buster'ın unvanı. Mesela bir de Bibi'yi çok severim. Bibi'ye bakalım. Bibi'nin ustalık yolunda yani destansı diye daha az altın veriyor. Özel rozeti, özel oyuncu simgesi var. Ortamın havalısı Bibi'nin de oyuncu unvanı. Bir de son olarak hangi yeni haritalar gelmiş ona bakalım arkadaşlar. Hesaplaşmaya falan. Sonra videomuzu bitirelim. Ay, savaş günlüğüne mi girdim? Dostluk savaşına gireceğime. Kafam karıştı. <laughs> Evet arkadaşlar bakalım. Askerleri vardı. Yeşillik direkler gelmiş. Lan, yanlış şeye tıklıyorum. Evet, yeşillik direkler gelmiş. Şöyle bir bakalım nasıl bir harita. Oo, bunu bu eskiden de var mıydı ya? Hatırlayamadım şu an. Aşılmaz sınırlar. Bu da yoktu sanki. Bunlar hep yeni eklenmiş gibi. Kaya Savaşı eski haritalardan. Onun dışında da yok. üç tane yeni eklenmiş. Ee, Kaya Savaşı geri gelmiş. Yeşillik direkler ve aşılmaz sınırlar. Bunlar yeni muhtemelen. Soygunda sıcak patatese yeni yeni şey eklenmiş. Ee, yeni temamız. Ha, bir de yeni temamıza bakalım. Evet, ona da hiç bakmadık. Mesela şurada ödül avında bakalım. Yeni haritamızın yeni temalarına bakalım arkadaşlar. Sonra da videomuzu bitirelim. Bakın yeni yükleme ekranımız da bu şekilde. Efsane gerçekten. Bu arada oyunumuzun logosu da değişti. Ee, işte yine yeni ekran bu şekilde. Rakipte Albay Ruffs vardı, gördüm. Burada yine arkadaşlar bir böyle hmm, ne yazıyor orada? You are here, buradasın diye bir yazı var. Burada yine Star Park var. Burada da aynı yazılar var. Mystic Mountain, gizemli dağ yazıyor burada da. Bir öldürme Ruffs, bel sen de vurma. Burada Retropolis var. Retropolis üçlüsü var oyunumuzda bildiğiniz gibi. Geldiler öldürdüler beni. Burada yine arkadaşlar bir böyle kule gibi bir şey var. Şey, şey kulesi olur ya böyle gözlem kulesi, onun gibi. Burada yine Brawlwood'da ilgili şeyler var. Yine burada bir e, Star Park detayı var. Fairy Tale King ne yazıyor orada, bir şeyler yazıyor valla. Star Rail var burada da, Brawl Talk'ta da görmüştük. Burada kocaman bir Spike var. Ve bu şekilde başka da bir şey yok sanki. Evet. Arkadaşlar bu şekilde yeni e, temalarımızda. Bir dakika, bu yeni temaya girdik değil mi? Yanlış olmasın. Evet. mister Red yeni temamı Kayan Yıldız. Bakalım bir dakika, buradan bakmıyoruz tabii ki. Şuradan görselden anlarız. Abicim bir istek atmayın. Oyundan çıktık diye açıldı şey. Ha evet. Yeni temaymış arkadaşlar. Yeni temamızı gördük falan, her şeye baktık. Leon'la çok güzel üç dört tane maç attım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Bay bay.
Ay ya yine yanlış şeye tıkladım. Allah'ım bugün ne oluyor? <laughs> Bay bay. Kapanmıyor. Video da kapanmıyor.